Bir tane daha getirdiler.
Kule beş. Tekneyle. Var mı sıkıntı?
Kaburgam açıldı.
Vurdun mu yere?
Motora vurdum.
Hoca, bak başı dönüyor hoca.
Enteresan bir olay ya.
En azından Fatma dur. Fatma. En azından yüz. Ya tamam. Ablam sizden ricam yüzlerimiz gözükmesin bari. Lütfen rica ediyorum. Ya sıkıntı yaşamayalım.
Makarayı sarsanız gerçekten cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum. Yani şu havada bir ciddi silah. Vallahi helal.
Benim çok tamam. Var mı başka orada ya?
Serdar Hocam makara nerede? Abiciğim makaraya gerek yok. Onu sudan toplayayım ben.
Gel abi otur abi gel. Ayakta durmasın, otursunlar otursunlar gel. Oturun bir dakika. Arkadaşlar bir açılın. Biraz açılın arkadaşlar. Gel abi.
Arkadaşlar
Şeyi çıkarsanıza.
İstemiyor.
Arkadaşlar.
Şu an oksijen açtığı için görünmüyor.
Mahmut yavaştan geç buraya doğru.
Bu sefer ben de bunu
Görüşürüz.
Çok kolay. Hadi. Yavaş yavaş.
Burada batıyor değil mi senin araba?
Geçiyor geçiyor.
Oradan
Yavaş geçme yeter. Gazlayıp geç çıkarsın. Buradan geçeceğim. Geçemezsin. Kapalı orası.
Biz yola kadar araya açacağız. Yoldan
Hocam bunu alayım mı?
Abi onu
Alalım.
Abi sen yatmayacaksın. Tamam mı?
Terlikler, terlikler kimin?
Sen canını.
Bizim çocuklardan birinin var.
Hasan, çantayı indirmene gerek yok. Şunca otursun sadece. Yatarsa çok fena oturacak.
Ömer. Dört sana bırakın.
Kendi kendini yönlendiriyor.